Günaydın kanalımıza. Hoş geldiniz.
Dın dın dın.
<laughs> Bu sabah kahvaltı, pazar sabahından herkese merhaba. Kahvaltıya bizim hep gittiğimiz böyle hem park olan hem piknik olan bir yer var. Sedaları da çağırdık. Hep birlikte orada kahvaltı yapacağız. <laughs> Hadi bakalım, güzel bir gün olsun. Ya sen niye benim taklidimi yapıyorsun? <laughs> Taklidimi yapıyor ya. Şöyle parkımıza geldik. Normalde hep şu masada oturuyorduk. Şu ağacın altındaki masada oturuyorduk ama çok güneş gelmişti oraya az önce. Şurası gölgeydi. Yine buraya geçelim. Belki yine güneş gelir dedik. Plazaların içinde <laughs> şöyle bakir kalmış bir park. Sedalar da geliyor oradan. Çok seviyoruz bu parkı.
Bir tane insan evladı yok ya.
Çok güzel.
İstanbul'da şöyle bir park var. Bir tane insan evladı yok.
Aşkım çağırmayasak mı? <laughs>
Bir de pazar bugün yani.
Bir de bugün pazar. Evet. Bakar mısınız? Bu parkı çok seviyoruz. Büyük büyük ağaçların olması çok güzel. Bir de şu zeytin ağacı galiba şunlar, evet. Zeytin ağaçları.
Tabii şunlar zeytin.
Heh. Heh.
Yeter mi? İki kişilik örtü işte.
Yeter yeter.
Ya ben sanki bir tane daha getirdim ya.
Şu köşelere bir şeyler koyalım. Su şişesi mesela.
Dur.
Allahu Ekber.
Çok hafif olmuş. Şunu koy aşkım.
Çocuklar nerede?
Oynasın.
Bunu nereden buldun lan?
Aşkım BİM'den aldım bir tane. Ne güzel. Niye sıcak bu?
Onları kirletme istersen, bir şey getirdim.
Ben hani yetmez diye getirdim ama kirletmeyebiliriz.
Getirmemişim.
Ne aşkım, tabak mı?
Tabaklar nerede bebeğim?
Ben sana verdim.
Oğlum ciddi misiniz?
Ben sana verdim aşkım. Ortadan yeriz ya.
Ortadan yeriz. İki tane de çocuklara tabak yaparız o zaman.
Çocuklar için tabak kalsın.
Çatal getirdiniz.
Getirdik. <laughs>
Ben de iki tane yedek getirmiştim zaten. Biz de çikolata getirdik.
Yapalım, onlar da oynasın.
Çikolataları bence en son
Bence de biz yapalım, onlar oynasın.
Onlar verince yerler. Onlara tabak yapın hemen, ayırın onları.
Ben tabak yapacaktım ya.
Burası ıslak.
Nasıl unuttuk?
Ben Özgü burayı kabaktan yapayım tabak.
Peçete var. Al.
Sen yapma ya.
Tabak mı? Çok yapar.
Ha, şu kapaklardan yapabiliriz.
Bence onlara bir tane tabak yapalım.
Bence bir tane yapmayın siz.
Kavga ederler Seda.
Bence de.
İstemezler. O onu istemez, bir şey yok.
Tamam ben yapmayayım canım tabak.
Yani.
Bir şey olmaz. Ver onu bana ver, onunla ben yapayım. Çocuklar tabaktan yesin. Çok önemli değil.
Çocuklar için önemli. <laughs> Bir tanesi yeşil, bir tanesi kapak olunca kıyamet kopar.
Benim için önemli değil. He aynen işte onlar tabaktan yesinler. Ne
Tamam.
4 tane çay koyuyorum.
olacak?
Çocuklara koy sen, nefese koy. Ben de Özgür'e.
Koyayım mı? Nefes sosis yer bir tek büyük ihtimal. Maalesef ki.
Sosisi elinde taşıdım marketten oraya kadar.
Nasıl yani?
Bildiğin.
Çok seviyor. Çok almıyoruz ya lütfen.
Bir şey oldu mu?
Yani.
Ne?
Aşkım metal çatalımızı <laughs> veriyoruz.
Kim kaka yapmış?
Bir tane bak gel.
Ha.
Dur Allah sizi ne
Ellemeyin.
Kuş yapabilir.
yapmasın. Bir an nefes yapmıştır gibi düşündüm.
Özgür de yapmış olabilir.
Anasının nikahı. Yok oğlum, abartmayın o kadar da ya.
Hiç yemek yemiyor senin çocuk.
Kahvaltılık yemiyor canım benim.
Meyve falan yerler.
Çocuk öğlen
Meyve getiririm yanında.
Tamam aynen bunu da koyalım.
4 tabak çorba içiyor. Her öğlen. Fix menü. 4 tabak çorba. Çay biraz demli olmuş ama yapacak.
Soframızı göstereyim.
Ya siz ne?
Scooter'ı yaptılar. Abi bana roka.
Scooter mı attılar?
Scooter'ı kaydırdılar dönemeçten. Ya nefes nefes. Ya nefes ya kafana gelseydi ya.
Tamam bırak, karışma.
Aşağıda o.
Evet, kahvaltımız burada hazır.
Bir daha yap.
Bir poz verin. Ne oldu bu?
Abi bu abi.
<laughs> Poz verin. Ay çok güzel gözüküyor şu an. Hı, tamam çektim.
E sen?
Tamam ben almasam da olur.
Oğlum.
Bu kızlar da bu masada piknik yapıyor. Ay afiyet olsun.
Anne nefesinkine bak karıştırmış.
<laughs> O sosisleri daha fazlaydı ya ondan herhalde. Afiyet olsun kızlar. Simit ve poğaçalarınızı da yiyin, tamam mı? Simitin tadı efsane Özgüdür'ün. Afiyet olsun.
Halam pis olacak şimdi, gel.
Seda ne yapıyorsun?
Elinde de simit var. İzliyor simit yerken. Yürü.
<laughs> Nefes köpek dışkısına bastı. Seda
Köpek dışkısı mı bilmiyoruz. Bayağı insan dışkısı gibi yani.
<laughs> bir dışkı ama onu söyleyemiyoruz maalesef.
Güle sen. Oh.
Özgür duruyor karşımda oynuyor ya. Ya simit yiyor bir de midem bulanmıyor mu ya?
<laughs> Bilmiyor ki o da anne.
Özgür duruyor bak.
<laughs> Özgür ne yapıyorsun anneciğim? Yapışmış mı Seda?
Ya sus ya.
Seda 80 lira verdim ona.
Seda kıvamı nasıl?
Ya sus şimdi.
Kıvamı sert. Ben gördüm orada.
Hayır burada da bırakamıyorum bir daha basmasınlar.
Bir analiz et.
Ya toplayıp onu poşete. Bazı ıslak mendil bir şey yap. Kokuyor.
Boktur kokar.
Ben herkesten daha uzunum.
Hadi gidelim artık. Evet, herkesten daha uzun oldu. Hadi çık artık.
Hadi babiş alsın seni.
Ay şey.
Gel. Seni de ben alayım anniş. Gel anniş.
Sen beni buradan alamazsın.
Nefes sahiplerini.
Ben çok
İneceksin de.
Peki burada.
Dur babacığım.
İn kuş. Hadi.
Gidiyoruz gidiyoruz. Ablan da iniyor. Ablan da iniyor.
Hadi in kuş.
Güzel oynayın.
Arasın isterse vursun. Olsa bile iki elim kanda, düşmanlar yakamda.
Şımarma.
Bir anda çağır çağır çağır, adım adım değil, koşa koşa
Şimdi biz eve geldik. Özgü Duru'ya babası yeni araba koltuğu almış. Bu koltuk artık çok küçük gelmeye başlamıştı Özgü Duru'ya. İçinde bayağı <clears throat> dar olmaya başlamıştı. Bir de sevmiyordu bu koltuğunu. Şimdi yeni koltuk istedi babasından. Babasıyla beğendiler. Hatta önünde böyle resim yapmak için aparatı falan da var. Şimdi onu takmaya gidiyoruz arabaya ki hepimiz merak ettiğimiz için tüm aile <laughs> aşağı iniyoruz. <laughs> Bak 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 sarılıyor, bak bak bak. Annesinin bebeği. Bebek. Bebekten kaç paraya almıştın Murat?
1200 aldım.
1200 TL'ye almış. Bakalım nasıl bir şeymiş. Korumalı falan değil mi?
Çok ağır baba bu.
Tabii.
İçine koyayım mı?
Hayır, onun içine koyma. Çıkartalım biz yukarı. Ver o poşeti bana.
Oyuncak.
Zaten bu koltuk 4 kaçtı? 4, 10, 4, 4, 16 yaş mıydı? 16 yaş olamaz ya. 4-12 yaş arasıydı galiba bu koltuğun özelliği. Yani artık çocuk koltuğu diye geçiyor ama bu mama <laughs> sandalyeli falan diyor Murat.
İstersen öyle
Ha, istersen bunu kullanabilirsin ama gördüğünüz gibi ablalar bunu kullanıyor. Gördün mü? İkisi bir arada, yükseltici ve mama sandalyesi varmış.
Öyle yapmayacağız işte burada. Normal takacağız artık. Gözünü burada takacağız. Şimdi ya çekme babacığım. Bunu çekme. Bozuyor bu işte. Elini şöyle indir. Bu böyle. Bunu şuradan geçir. Elini şuradan geçir. Şuradan.
Baba bir de lütfen.
Bir yaslan arkana bakayım. Kafanı da koy. Yemek yiyebilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Bak yan tarafta da suluk koyma yeri var. Gördün mü?
Hani?
Oraya suluğunu koyacağız.
Bakayım. Aa, çok güzelmiş.
Tamam mı? Şunu yapamadık ya.
Baba şimdi burada oynamak istiyorum.
Şimdi değil. Giderken oynayacağız. Gece. Ay pardon.
Peki nasıl uyuyacak bunda?
Böyle.
Uyuyamazsın işte.
Çok rahatsın ama bence şu anda. İyisin yani.
Evet.
Bana öyle geliyor ha?
Ama burada oyun oynayayım şimdi.
Şurası çocuğu şöyle yapıyor ya. Ha, kaldırsan onu bir.
Kaldırabiliriz. Dur kızım. Yaslan. Koy kafanı.
Heh.
Heh.
Evet, şimdi daha güzel oldu. Rahat mısın?
Evet ama şimdi
Bu neden şuradan geliyor? Şuradan gelmesi gerekmiyor mu?
Aşkım küçük olduğu için çocuk işte.
ama şimdi böyle
Bunu biraz daha küçülteyim mi?
Yani
ama şimdi böyle oynamak istiyorum.
yarın işe giderken oynayacağım.
Ama şimdi de böyle.
Al birazcık oyna hadi. Al. Al çantasını da getir.
Allah. Kızım yarın zaten saatlerce buradasın. Burada oturacaksın Allah nasip ederse. Saatlerce bunlarla oynayacaksın.
Anne niye bunları koy?
Rahat mısın Özgü Duru?
Anne niye?
Şunun altına küçük bir minder alalım biz. O balkondaki sandalyenin minderi var ya, biraz daha yükselirse şu biraz daha rahat eder yani şu kemerden dolayı.
Aynen.
Ama şu anda bu çok iyi.
Bence ikisini de alalım.
Bu iyi yani şu anda.
Aynen. Bak kartını falan telefonu da koyabilirsin bu çantana. Ay kartın burada değil.
Anne niye bu saatimi koydun?
Tamam çıkar anneciğim, ben eve götüreyim onu.
Bunu da şuradan çıkartıyoruz aşkım. Sen de iki tarafına da bastırıp çekeceksin.
Ha. Tamam. Evet biz dün her şeyi hallettikten sonra mama sandalyesi daha doğrusu otokoltuğuna yerleştirdikten sonra bugün otelimize geldik. Gerçekten muhteşem bir otel. Otel videosunu bir sonraki vlogda paylaşacağım. Detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bayıldım ben. Siz de bayılacaksınız eminim. Ama bugünkü vlogu burada bitirelim. Otel videosunu bir sonraki vlogda dediğim gibi paylaşacağım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşürüz. Hatta bir sonraki videoda Antalya'da görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.